Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Sıla Türkoğlu'dan yepyeni muhteşem görüntülerimiz geldi. Sıla Türkoğlu'nun yepyeni özel fotoğrafları ile karşınızdayız. Yine bizleri şaşırtan olay yaratıcı şok fotoğraflarla sizlerin önündeyiz. Neler baş veriyor arkadaşlar? Sıla Türkoğlu'nun yepyeni muhteşem şok fotoğraflarını hemen sizlere de sunuyorum. Yeni olay yaratıcı şok fotoğraflar için kanalıma istedim. Sıla Türkoğlu'nun olaylı fotoğraflarını sizlerle de sunmaktayım. İzlemede olun arkadaşlar, muhteşem kareleri sizlere de sunuyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.